Lise düzeyindeki öğrencilerimizi ise T Y T ve A Y T'ye yönelik özel programlarla sınav takibini adım adım yapıyoruz. Güncel müfredata uygun özgün denemelerle başarıyı ölçüyoruz. Rehberlik ve öğrenci koçluğu sistemiyle hayatta da yol gösteriyoruz. Rehberlik ve öğrenci koçluğu sistemiyle çocuklarımızın daha iyi bir noktaya gelmelerini sağlıyoruz. Tüm seviyelerde butik sınıflar, alanında uzman, iletişimi güçlü öğretmen kadrosu, birebir ilgi, özgün yayınlar, planlı ve verimli etüt sistemi ve her öğrencinin ihtiyacına özel çözümler. Bunların hepsi Aysima Akademi'de bir araya geliyor. Her öğrencinin bir başarı hikayesi olacak ve biz bu hikayede Aysima'nın da adını görmek istiyoruz. Aysima Akademi'ye güvenin, farkı görün.